Bugün sizinle beraber e, Dream League Soccer e, D S işte. E, daha fazla geçmeyelim. Ben maçı oynadım altmışıncı dakikaya kadar. Celtic'e karşıyız. Şimdi oynuyoruz. Gareth Bale'a doğru. Bale. Bale gidiyor. Bale. Bale. Bale gitti. Penaltı. Aa, penaltıyı vermedi. Arkadaşlar, sonunda bir, bir şey söyleyeceğim. Duyurudur bu. Tamamdır. Şimdi Gareth Bale'la gidiyoruz. Ama olmadı. Mexu, Mexokita. İsmini yanlış da okuyabilirim. Şimdi açtık ortayı. Korita olmadı. Evet. Hadi. Alamadım. Eduard. Korikata aldı. Attı pasını. Bale gitsene ya. Git ya. Aha gitti vallahi. Bale. Bale ve gol. Attık be sonunda. Sonunda atıyoruz. Öndeyiz dört sıfır. Ben beşte bekliyordum da dört oldu. Arkadaşlar kameralı videolar gelecek. Sakın unutmayın. Gelecek kameralı videolar. Gidiyorum. Gittim. Vur. Direkt. Vur. Lan yine direkt. Yine ne? Ne? Korner. yedi vardı bir de. Dream League bayağı şov yapıyor ya. Hemen gördü Fulton. Attı ama Traore. Olmadı. Ne yapıyorsunuz siz? Ağlama. Hayır. Bitirme hocam. O ne? O ne be? Kaleci çıkartıyorum. Çıkarttık kaleci. Aşırttı ve dışarıya. Biraz daha aşırtması gerekiyordu. Ne oldu? Tamam. Benim taktiğim şu. Bitirme. Hakem bitirme. Bale seçildi maçın adamı. Evet. Küresel mücadele kupasında gruplarımızdan biraz daha e, kazanıyoruz. Oyuncularda da Ajer gelmiş. Çok istediğim oyuncu yok. Buna da bunu seçelim. Amatör kümedeyim. Buradan kazanmıştık ama para yetmediği için burada devam ediyoruz daha. Banza. Bale yedeklerde bu arada.
Hemen gidiyorum. Banza'ya doğru. Banza böyle yaptı. Böyle vurdu ve gol. Mükemmel gol. İsmi de böyle. Böyle atılır diyor gol. Evet, Jackson. Baskı girdi. Olmadı. Dairi. Hadi. Palhinha. Olmadı. Ne olur ya. Bir günde iki video gelebilir. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi P E S videosu da çekeceğim. Bu video bitsin. on dakikalık video olacak. Çok da ee, neyse. Çok da bokunu çıkarmayalım. Vurdum be. Ya yemin ediyorum ayağı yamuk ya. Yamuk. Şşt. Yolladım. Pena. Pena gitti. Gitsene salak. Git. Öf. Vallahi çıldırıyor insan ya. Tacı kullanalım hadi çabuk. At adamı oraya. Yok artık. Sakatlanırsa öldürürüm sizi ha. Çıktı. Ben de çıldır, çıldırmadım da. Sevindim, çok sevindim. Forvetimize bir katkı daha oldu. Banza ile birlikte oynuyordu Bale. Yakışmaz. Adamın Traore'yi çok istiyordum. Çıktı. Bal. Bu arada benim ismim Süleyman. Soyadım Çam. Videolarda söylemişimdir. Ee, şimdi konu bulamadım. Açtım ortamı. Adam atın oraya dışarıya. Ayakları yamuk ya, yemin ediyorum. Başka videolar gelmesi için yorum atın. Ne olur like atın. Abone de olun. Video kapanmadı da. beş dakika olmuş. Good. Oha. Adama daldı bildiğin ya. Bu nasıl faul değil? Sapıtıyor ya. Git adama. Puh. Küfür yok. Videoda küfür olmaz. Yok küfür. No küfür. Sarı dolar yemeyelim. Yamuk ya. Hah, korner güzel. Açtım ortayı. Böyle vuruyor kaleciye. Ya abi git ya.
Şimdi attık pasını Jackson. Jackson da gördü. Güzel gidiyoruz. Attım pasımı. Olmadı. Oo, çok güzel aldım. Jackson gidiyor. Jackson. Jackson. Aşırttım. Lan! Bu yamuk değil. Bu babası yani yamuğun. Yolla. Ya. Video kap video kapan sonunda da bir tane transfer alacağız. Oyuncu alacağız. Türk Türk Mert Müldür gelmişti. Almadım ama. Yeni bir Türk gelirse onu alabiliriz. Ama güzel mevki olması lazım. Sonlarda Bale alacağız oyuna. Bu takımla kazanıyoruz diyken aldık. Aldık topu güzel. Gidiyoruz. Açtım. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi aldım. Ses geliyorsa kusurunuza bakmayın. Ee, şimdi arkadaşlar buradayız. Videodayız şimdi. Hemen aldık. At atamadık. Bale sen hızlısın. Puh. Bale. Puh. Puh sana. Puh sana atmam. Neyse. Videoyla alakalı değil. Oo, mükemmel aldım be. Helal lan. Helal. Hadi kaleciyle dalga geçelim biraz. <gasps> Vay senin. Ta A yani. A nokta nokta nokta. A at a. Koşamaz salak ya. Yamuk ayak. Oraya mı atlıyorum ben sana? Bale Bale. Ben penaltı hiç beceremiyorum atmayı ya. Hadi bitsin bir sıfır kapatalım maçı. Helal. Güzel. Ve lideriz yirmi üç puanla. Tamam git ya. Ee, şimdi ee, pardon da. Baba sesi yapmaz mısın? Ee, sezon pes alalım. Ücretsiz yirmi beş. Hmm. Kusurunuza bakmayın.
Kusura, kusura bakmayın. Sels kaleci. Onu çiğnemeye girdi. Sağ güzel ha. Sahayı beğendim. on bir dakika maksimum video olacak. Şimdi, şimdi de PES çekeceğim. Orada da maç yapacağım. Hadi gidin git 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 git. Tamam. Benim taktiğim şu arkadaşlar. Bunu da denemeyi unutmayın. Dream League oyuncuları. Çok vurduğum için olmayacak. Tamam. Hemen git. Salak. Hemen gitsene. Ay, yavaş. Bunun anası bile yavaş doğru. Neyse tövbe. Pardon arkadaşlar. Bütün yavaş oyuncular bana geliyor. Bale dışında Adama Traore. Aldım Adama Traore'ye doğru. Banza boş be. Çok güzel gördüm. Vur be ve gol. Şükürler olsun attık. Bu videoda da gol de atıyoruz. Asist de yapıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Ha, bu arada PlayStation'dan da PES videoları gelebilir. Ben size söz veremedim. Yapamadım çünkü. Ee, ama gelecek mutlaka. Yarın gelemeyecek de. Yarın gelebilir. Onu söyleyeyim ben size. Yarın gelebilir. Hiçbir şey demem ben bunu. Ben bu vuruşu hiçbir şey demem. Ederim biliyor musun? Senin Allah belanı versin. Oraya atma. Ya ne yapıyorsun? Çok güzel. Çok güzel. Hakem bitirme. Ha. Dakika otuz, otuz üç. İkinci yarıda Bale girecek oyuna. Hakem bitirme. Attım Banza'ya doğru. Banza git. Banza git. Banza açırt. Nasıl sakatlanıyorsun sen ya? Sakat ya. Zaten kafası da sakat. Gol! Gol! Vallahi gol attım. Gol oldu. Kaleci çaresiz. Böyle bakar işte. Şu reklamlar var ya beni bitiriyor ya. Uuu. Kötü hareket ya.
Hayır. Puh, yedik golü. Bu kim lan? Zenci. on iki dakika olmuş video, on bir dedim ben. Neyse. on beş maksimum on beş dakika bir video olacak. Biraz uzun dakika, pardon onun için kusuruna da bakmayın. Güzel bir video aslında. Hileli videosu gelemiyor, gelemiyor. Hile, hileyi bulamadım çünkü. Zor yükleniyor. O yüzden hileli W W E'yi bilenler izleyebilir o videoyu. Atmadım ama bugün çekeceğim. Ay bugün değil. Yarın da olamaz. Max. Pazartesi olabilir ve korner mükemmel tuttu. Bizim göz ağrımız Bale geliyor. Çok güzel. Al onu. Al onu. Git oğlum. Git oğlum. At onu. Helal be Bale. Koşarsan adamsın sen. Git. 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 Oo! Sakatlanmasın. Hocam kırmızı ya. Lan ne sarısı? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Bale. İnşallah tutamaz. Bale senin tanrını avradını ya. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Herkens, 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 Herkens. Hocam. Erken. Banza, Banza gidiyor. Banza olmadı. Nasıl oynuyorsunuz ya? beş yaşındaki bebekler gibi oynuyorsunuz. Kır ayağını. Kırın ayağını. Kırın. Ölsün o, ölsün. iki bir mi? Ha doğru, yemiştik. Bu da bu önemli maç ha. Eleme herhalde. Banza gidiyor. Banza attı. Böyle vuruyor ve gol. Golü böyle atılır diyor. Dairi güzel performans sergileyemedi. Önemli değil, zaten kazanıyoruz. Şimdi sıçtık. Yeah.
Al sana bombe. Geç şunu bakalım. Aldım. Aldım. Gidiyorum arkadaşlar. Diyorum. Hadi böyle. Hadi böyle alınırdı. Maç bitiyor. Arkadaşlar.
Dın, dın, dın.
Videodayım. Ya. Oha, Liverpool'la mı karşılaşacağız? Tamamdır arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olun, like at atmayı unutmayın. Çok izlensin bu video. Güzel yorum atanlara kalplerimi unutmuyorum. Görüşürüz. Görüşürüz yani.